Tu'radun, kullarım her biriniz Allah'a arz edileceksiniz. La tehfa minkum hafiye. En ufak bir şey saklı kalmayacak. Başkalarının bilmediği, sadece Allah'ın bildiği gerçekler o zaman önünüze dökülecek. Hiçbir şey saklı kalmayacak. Dostlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu arzı anlatırken der ki, insanların Cenab-ı Hakk'a arzı üç merhaledir. Çok uzun sürecek o mahşer meydanındaki bekleyiş. Allah hepimize yardım eylesin. Bir arz, Estaizu billah, ve haşa'atil asvatu lirrahmani felâ tesma'u illa hemsa. Cenab-ı Hakk'a üç merhale arz vardır. Birincisi, insanlar mahşer meydanında toplanacaklar. Rahman Teala'nın tecellisi karşısında ve haş'atil asvat, sesler kesilecek. Fela tesma'u illa hemsa. Sadece bu kadar ses var. Nefes alıp verme sesinden başka hiçbir ses yok. Mahşer meydanı Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar herkes orada. İnsanlar Allah'a arz edilecekler. Birinci arz. Ve haş'atil asvat, sesler kesildi. Lirrahman, Rahman Teala karşısında, ona arz karşısında sesler kesildi. Fela tesma'u illa hemsa. Sadece gizli bir ses, nefes alıp verme sesi. Kardeşler, bu ne kadar sürecek? Kitaplarda anlatıldığına göre çok uzun sürecek bu bekleyiş. Hatta o kadar insanlar daralacak ki, yani bitsin bu bekleyiş. Cehennemse cehennem, cennetse cennet, bitsin bu bekleyiş diyecekler. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin şefaat hakkını kullanacağı, işte bu merhalede şefaat hakkını kullandığında ikinci merhale başlayacak. Hesap, muhasebe anı başlayacak. Muhasebeye kadar uzun bir bekleyiş var.
Hani dünyada haşa Allah'a peygambere küfredenler, yüksek sesle bağırıp isyan edenler, peygamber aleyhine konuşanlar, Allah'ın dini aleyhine konuşanlar, ayetleri yamultanlar, camiye, mukaddes değerlere dil uzatanlar. Nerede sesiniz? Hem de kalabalıksınız. Hadi sesiniz çıksın bakalım. Bütün gavurların hepsi orada. Bütün iyilerin de hepsi orada. Ama وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu gayrimüslim, çoğu iman etmeyenler, çoğu akılsızca davrananlar. Dolayısıyla cehennem ehli cennet ehlinden çok daha fazla.